Brtv Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, Almanya'nın Gladbeck şehrinde faaliyet gösteren İthal Food firması sahibi Mustafa Yağcı'yı ziyaret etti. Mustafa Yağcı'nın gurbette başarı öyküsünü getiriyoruz ekranlarınıza.
Avrupa Devrekliler Dernek Başkanı değerli kardeşimiz Mustafa Yağcı. Mustafa kardeşim, öncelikle dünden bu yana biz buradayız.
Evet.
Çok yakın ilgi alakan için çok teşekkür ediyorum. Dün gece de Türk-Alman Yardımsevenler Derneği'nin düzenlediği gecede beraberdik. Şimdi Mustafa Yağcı'yı çocukluğundan itibaren şöyle programın nasıl geçtiğini hiç anlayamayacaksın. Böyle izleyicilerimize bir tanıtalım. Mustafa Yağcı kimdir?
İsmim Mustafa Yağcı. bin dokuz yüz yetmiş dört Almanya Botrop'ta doğdum.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz seksen beş yılında ailece e, Türkiye'ye dönüş yaptım. E, doğduğum ülkeye sonra e, doksan sekiz yılında işçi ailesi olarak geldim. Tabii geldiğimden e, bugüne kadar ticaretin içinde oldum. E, iş hayatım devam ediyor. Tabii aynı zamanda sosyal e, faaliyetlerin içinde olduk. Sadece iş hayatıyla değil de e, topluma da faydalı olabilmek için Avrupa Devrekli Derneği'nin kuruluşundan iki bin on beş yılından bugüne kadar çeşitli kademelerinde görev aldım. E, son döneminde de başkanlığını yapmaktayım şu anda. Okul hayatım lisede tamamlandı.
Hangi okullar?
So, e, ilkokul, lise ve meslek lisesi mezunuyum.
Evet.
Sonra fotoğrafçılık hayatım oldu altı yıl.
Hmm.
E, altı yıl sonra e, tabii Avrupa e, evliliğimden dolayı Almanya'ya geldim. Burada tabii ki e, ilk dönemde bir fotoğrafçılık planlamamız oldu ama bizi şartlar e, gıda piyasasına e, sürükledi.
Evet.
Tabii o dönemde dijital ortam olmadığı için e, film tapları tamamen Devrek'te e, yaptığımız için günlük servislerim oluyordu.
Evet.
Kar-, Yenice, Karabük, Safranbolu'dan toplayıp oradaki esnaf arkadaşlardan e, Devrek'te e, baskı evimizde bunlara gece basıp sabahleyin aynı şekilde Gökçebey'den trenle e, gidip Karabük, Safranbolu'da dağıtımını yapıp gündüz akşam tekrar toplayıp e, devreye getirip baskı bu şekilde yıllarımız geçti.
Evet. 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 Evet.
Bize bir şey verdiği için biz orada e, ekrana kilitleniyoruz. Bizim yöremizi tamamen e, bizim oradaki yaşam standartlarımızı temsil ettiği için bize çok yakın geliyor.
Evet.
Zaten ailemizin içinden de, de olduğunu hissediyoruz.
Evet.
O yüzden o kanaldan kopma şansımız dünyaya açılan kapımız yani.
Bir de ger- gerçekten son derece e, objektif, dürüst, ahlaklı, aileyle izlenebilecek bir e, kanal.
Evet, evet. Evet.
Yani ben sahibiyim diye söylemiyorum. Ben, kardeşim, <clears throat> oradaki e, <clears throat> Brtv ailesi olarak burada e, Almanya temsilcimiz Ali İnan ve siz gönül dostlarımızla birlikte işte on on bir seneden beri e, uyduda yaşatıyoruz.
Kesinlikle biz şahitiz buna.
Buradan Almanya'dan bir müjde vereyim. E, lisans süremizi on yıl daha uzattık.
Hayırlı olsun diyelim, evet.
on yılda bir lisanslar uzatılıyor.
Bu lisans dediğin olay da üç buçuk milyon T L, on yıllık.
Ciddi bir yatırım olan bir şey, evet.
Her, her ay ödediğimiz o on bin dolar dolayındaki rakam hariç, yani buraya bu kadar zorluklarla geliyor. Ama ben her gelişimde diyorum ki iyi ki e, ben, kardeşim, işte Ali Bey, B R T V ailemizdeki tüm arkadaşlarımızla bu mücadeleyi veriyoruz. İyi ki.
Ve ben başarıyı şunda buluyorum kendi adıma ve e, toplumsal olarak. Öncelikle e, işini yaptığı bir işi sevmesi gerektiğini düşünüyorum. Sevdiği işi, işinde de dürüst olmasını, yani bunların ikisini birleştikten sonra zaten başarının geleceğini, biraz azim etmesi gerektiğini, yani e, bunların üçü bir arada olduktan sonra başarı zaten otomatikmen geliyor.
Evet.
Ve de kendi adıma bu şekilde başardım. Ama mücadele.
Evet.
Her işte olduğu gibi mücadele.